Evet, kurbiyet ile akrebiyet arasındaki fark. Kurbiyet tasavvuf mesleği, tarikat mesleği demiştik. Akrebiyet de sahabi mesleği, arasında fark nedir? Şimdi akrebiyet Cenab-ı Hakk'ın bize olan yakınlığının inkişafından ibaret. Nübüvvetteki kurbiyet ona bakıyor ve nübüvvet, nübüvvet dediği peygamberlik biliyorsunuz. Nübüvvet veraseti de yani nübüvvetin taşıyıcıları olan efendim sahabiler, veraset o ve onu nübüvvetin davasını taşıyan bu akrebiyet mesleğini devam ettiren kimseler veraseti ve sohbeti cihetiyle sahabeler o sırra mazhardırlar. Şimdi sahabiler demek bu akrebiyeti ilahiyenin mazharıdırlar. Eğer bir örnek, yani akrebiyetle ilgili bir örnek almak icap ederse sahabi hayatına bakmak gerekiyor. Kurbiyet neymiş peki? Kurbiyet de Cenab-ı Hakk'a budiyetimiz noktasında, yani uzaklığımız noktasında katı meratip edip mertebeler kat ederek, yani işte makamlar vardır e, tasavvufta. O makamları teker teker e, geçerek bir derece kurbiyete müşerref olmaktır. Bir derece kurbiyete, Allah'ın yakınlığına müşerref olmaktır demektir. Ekser seyri sülûk-ü velaget, velayetin seyri sülûkları, yani ruhani seyirleri ona göre ve seyri enfüsi ve seyri afaki bu surette cereyan ediyor. Yani makamlara yükselerek Allah'a yakınlaşma yolunda gidiyor. Şimdi ikinci fark ise, birincisi neymiş? Kulun Allah'a pardon Allah'ın kula olan yakınlığının inkişaf etmesi akrebiyet. Kurbiyet ise e, Cenab-ı Hakk'a uzaklığımız noktasında mertebeler kat edip ona bir derece, onun yakınlığına bir derece müşerref olmak. Bu birinci fark. İkinci fark, Risalet akrebiyeti ilahiyenin inkişafı sırrına bakar ki bir anı seyyale kafidir. Peygamberlik ilahi yakınlığın inkişafı sırrına bakar ki bir anı seyyale, yani kısa bir an ona yeterli. Kurbiyette ise velayet yoludur ki meratibin tayyine, yani mertebelerin kat edilmesine ve bir derece zamana muhtaçtır. Zamana muhtaç olan bir meslek. Yani Tapduk Emre'nin kapısında kırk sene düzgün odun taşımış mesela Yunus Emre. Ondan kırk sene sonra artık bazı ne yapıyor? Neticelere ulaşıyor. Akrebiyet vehbidir, kesbi değil.
Yani Allah vergisidir. Yani bizim e, çalışarak kazanma, kazanma yolu değil. İncizaptır. Bir cezbi var. Çekimdir. Cezbi Rahmani'dir. Cezbi Rahmani yani Allah'ın kulu kendisine çekmesi, yakınlaştırması ve temelinde de mahbubiyet vardır. İşte burada mahbubiyet meselesi girdiği zaman o bizim mesleğimiz haliliyedir diyor ya, bu noktadan gideceğiz biz. Haliliye mesleği ne demektir? Mezhebi ne demektir? Oradan gireceğiz. Yol kısadır fakat çok metin ve çok yüksektir ve çok halistir ve gölgesizdir. Evet, daha önce bunu açıkladık. Kurbiyet ise yani tasavvuf, tarikat mesleği ise kisbidir, uzundur, gölgelidir. Kisbidir, uzundur, gölgelidir. Kisbi yani çalışarak, zikirler, şunlar bunlar, riyazet yaparak, zikrederek, ondan sonra e, şeyhinin terbiyesinden ayrılmayarak, onu dinleyerek, kendi duygularını kendi dünyandan vazgeçip, şeyhinin dünyasında tamamen kaybolarak böyle bu tarzda gidiliyor. Acayip harikaları çok ise de kıymetçe, kurbiyetçe evvelkisine yetişemez. Yani kerametler görülür, orada olağanüstü haller görünür. Fakat bu kerametler, olağanüstü haller e, ne kadar görünse de e, efendim kıymetçe Allah'a yakınlık noktasında da evvelkisine yani akrebiyete yetişemez. Hani bir insanda biz bir keramet gördüğümüz zaman tamam artık o ona biz davranışlarımız değişir, bakışımız değişir vesaire. Niye? Çünkü o bir velidir artık bizim nazarımızda. Keramet göstermiştir. Ee, fakat ne kadar keramet de göster, gösterse akrebiyette keramet görünmüyor. Onun seviyesine gene ulaşamıyor. Ne kadar uğraşsa ulaşamıyor. Evet, kıymetçe, kurbiyetçe evvelkisine asla yetişemez. Akrebiyette dördüncü fark ise akrebiyette doğrudan doğruya hakikatin inci, incizabına kapılıp, hakikatin çekim gücüne kapılıp, tarikat berzahına girmeden, tarikat berzahına girmeden hakikati aynı zahir içinde bulmaktır. Hakikati gördüğü şeyin içinde buluyor. Sahabeler sohbet-i nebeviyenin inkikasıyla ve incizabıyla, iksiriyle ta, tarikattaki seyr-i sülük daire-i aziminin tayyına geçmesine mecbur değiller. Bir kademde, bir sohbette zahirden hakikate geçebilirler. Bir sohbette. Hani bir yerde diyor ya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sohbetinde bir saat bulunuyor. Gidiyor o zamanın en medeni ülkesi Çin'e, Çinlilere üstad oluyor. Bir saat sohbette bulunmuş.
Yani bir saatte biz okullarımızda biz kırk sene elli sene bir insanı eğitiriz. Ondan sonra yani temsilen gönderirsin bir yere. O zaman o bir hoca olur, üstad olur. Fakat Peygamberimizde öyle değil. Bir saat onun sohbetinde bulunan bedevi bedevi, hiç okuma yazma bilmiyor. Çölde yaşamış bedevi bir adam geliyor. Bir saatlik Peygamberimizin sohbetinde bulunuyor. O akrebiyetin inkişaf, birden akrebiyet inkişaf ediyor. Duyguları vesaire birden yükseliyor. Her şeyi aynı aynı anda görüveriyor. Kendisi üstad haline geliyor. O zaman da en böyle okumuş alim, en medeni insanlara gidiyor, hoca oluyor. Bir saatlik sohbet, bedevi bir saat sohbette bulunuyor. Var mı böyle dünyada bir saatte insanı hemen anında bütün ilimleri versin, bütün marifeti versin. Ondan sonra da hadi artık istediğine üstad ol desin. Böyle bir yol yok. Ama bu akrebiyette var işte. Kurbiyette ise çok meratibin seyri sülûkü suretiyle geçilir. Kurbiyette ise çok meratipten seyri sülûk suretiyle geçilir. Mertebelerden seyri sülûklarla geçiliyor. Ruhani seyahatler bunlar.